Hepinize, <clears throat> hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz üzere Dictators:No Peace oynuyoruz arkadaşlar. Ben bu e, <clears throat> şeyi yani kendimi iki günde bu kadar büyüttüm. Çoğunluğu da nükleer bomba sayesinde. İlk önce nükleer bomba Amerika'ya attım. Sonra Rusya'ya, sonra Çin'e attım öyle işte. Bunları avladım, öldürdüm, geberttim. Ve Türkiye eskiden şu kadarken, şu kadarken, şu kadarken bu kadar oldu. Yakında arkadaşlar ben Almanya'yı, Hollanda'yı, İspanya'yı falan onları da aldım. Yakında Kanada'yı, Brezilya'yı ve Arjantin'i, bir de e, Hindistan ve sonra şöyle şurada küçük küçük, Mısır küçük değil. Şöyle bunlara saldırdım. Bunların e, şeyleri falan, asker güçleri azdı. Onun için bunlara saldırdım. Sonra büyüklerine saldırmaya başladım. Böyle. Şimdi bakın ben burayı ben ıı, Afrika'nın yüzde bir kırk otuzunu almışım. Burası artık neresi oluyorsa, Kuzey Amerika mı ne, ay Güney Amerika mı ne, artık neresi oluyorsa buranın yüzde birini bile almamışım. Aslında almışım yüzde beş falan. Yüzde beş. Yüzde beşi alanı. Amerika'yı zaten full aldım. Kanada kaldı. Kanada'yı aldım. Kanada Rusya'dan büyüktür. En büyük ülke Rusya değil. Kanada. Kanada'ya bak. Bak. Şimdi buradan başlıyor. Geliyor şuraya kadar. Şuradaki çizgi. Sonra geliyor buraya kadar. Yani çok büyük. Ana bak Kuzey Kore. Kuzey Güney Kore adam ama. Japonya zaten. Oğlum şuna bak. Güney Kore'nin bayrağı Japonya'yla bunun mavisini çalınmış hali. Ne kadar saçmadır böyle. Pepsi lan bu. Pepsi'dir. Pepsi'sin sen artık. Sana Güney Kore demeyeceğim. Pepsi Kore. Pepsi ülkesi diyeceğim. Bili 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 Japonya gel. Hindistan hiç. Aa ben bunu yükseltsem oluyor. Ne? Kim dalıyor kime? Almanya. Ben a, geri oha. Kanka Almanya'yı almak için öyle zor portekizler yapmayın. Almanya benimdir. üç bin para olsun. Hatta daha fazla. Almanya'yı almaya çalışanın kafasını koparırım. Ben o sıra Japonya'ya dalayım.
Eh, dalın Japonya'ya. Kafa koyuyorsunuz. Kim sizi güçlendirdi böyle? Hadi son üç bin. Hadi, hadi. Bakayım senin elli sekiz, benim altmış iki gücü kalacak. Boş ver. Lan aldınız değil mi Japonya'yı? Sen yani sizi yüz güçle gönderdim. Rıza Japonya artık benim. Böyle bir gücü, bir güçleri falan kaldı. Sana diyeyim bir güçleri falan kaldı. Bakayım. Bunu daha çok çünkü oradaki ben askeri dedim bak ben savaşacağım sana da vereceğim para. Benden al dedik onun için. Şimdi nereye dalacağım? Oha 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 kavga çıktı. Lan Almanya'yı alamazsınız oğlum, yürüyün gidin ya, ben o kadar Almanya'yı almak için zorlanayım, sen gel al zor. Birleşik Krallık sen düş lan. Arkadaşlar e, birazdan buraları hızlandırılmış izleyeceksiniz çünkü hmm, bilmiyorum ya. Hatta bakın bayağı bir altmış bir ülke ele geçirmişim yirmi dokuz ülkede. Arkadaşlar neyse e, bu videomuzdan bu kadar olsun.
Yuhu.
Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.